Başlattım.
Ya olmadı, bekle ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih ile birlikteyiz. Semih kamerasını açıyor.
Başlıyorum.
Ben de böyle göstereyim. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Ben KÜRŞAT Gül.
Ben de Semih arkadaşlar. İkimizin kanalından çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Benim kameram burada. Semih'in kamerası orada. Yazı cevap serimizin ikinci serisi.
Ne zaman çektik lan videoda?
Aa, sıfırıncı serisi pardon.
Arkadaşlar yani oynadık bir tane ama olmadı yani, nasip değilmiş.
Kamera. Evet, ben siyah almak istedim.
Arkadaşlar Genovan oyuna da abone olun. Kürşat'ın kanalına da.
Evet arkadaşlar, siz de Semih'in kanalına abone olun. Please. Ah. Şimdi yazacağız. Hadi.
Sorular arkadaşlar. Şimdi yazıyoruz.
Sen söyle. Arkadaşlar ben de buradan göstereyim, buradan da göstereyim. Ee, başka. Zaten Semih'in sevgilisi de yok. Ya sevgilin kim, değil mi?
Hmm, Ya söylemeyeceğiz.
Tamam tamam. Ya illa bana söylettirecek bu çocuk.
Ha, buldum buldum.
Hmm. Neyse. Ben çok güzel şeyler yazdım yani. Semih burada rezil edeceğim.
Beş tane soru yazacağız.
Rezil. üç olsun kanka.
Tamam ama sonra devam ederiz.
üç olsun. Aynen, sonra devam edeceğiz. Yani buradayız. Ali biçim. Mes çantalay. Evet. Senin zaten Semih sevgilisi yok.
Oğlum sus ya. Yok evet. Kaç yaşında adam?
Talep, talepler varsa söyleyin lütfen.
Aa.
Arkadaşlar hani bir tane biz taş makas oynamıştık Semih'le.
Aa, bir dur, bir dur.
Semih göbeğini açmıştı. Semih göbeğini böyle içine çekmişti. Normalde aha böyle göbek var Semih'te.
<laughs> Ya zayıfladım, yalan atıyor ya. Şu göbeği.
Yalan, aç bakayım göbeğini.
<laughs>
Çekme lan içine, çekme vallahi sıkarım. Bastırırım. Çekiyor arkadaşlar, yalan söylüyor.
Arkadaşlar gösterme challenge.
Ah. Şimdi görüyorsunuz videoyu bok ediyor.
<laughs>
Şimdi Ne yazalım başka? Ta. Allah sana gününü gösterdi.
Arkadaşlar benim kameram hep düşüyor. Bu ne ya?
Kamerası bok bok.
Ya sus lan.
Bu kamerasını daha şimdi şoklu nokta ben A yüz birden aldım. Bu on elli liraya aldı, ben yüz liraya aldım.
Arkadaşlar telefondan çekiyor. İnanmayın. Ben de tabletimden.
Bu da tabletten çekiyor.
Normal. Benim kameram daha büyük.
Ha.
Senin kameran şu kadar.
Ama ee, şey marka olarak benimki daha iyi.
<laughs>
Sese bak. Sosyal mesafeyi koru. Koru.
Ya bir dur lan, sorumun sonundayım.
Koru. Lan bağırmasana yeter ya. Bu çok bağır mal bu ya.
<laughs> Sana yapmadım ya.
Sen mal mısın ya?
Tamam lan.
Niye yüzüme tükürüyorsun oğlum?
Kameram.
Niye mi?
Tamam pardon ya.
Lan şuna bak ya.